Orada doğalgaz bulunması Türk mühendislerinin büyük bir başarısıdır. Ben hem kendim adına hem de partim adına oradaki Türk mühendislerini gerçekten tebrik ediyorum. Emeğinize sağlık diyorum. Sayın Fulya Öztürk'ün ben yaptığı programı izledim. Oradaki Türk mühendisleriyle yaptığı sohbetleri izledim.
Evet.
Ne kadar zor şartlarda çalıştıklarını, ne kadar soğuk bir ortamda çalıştıklarını izledim.
Öyle.
Hem Fulya Hanım'a da programından ötürü teşekkür etmek istiyorum ve tebrik ediyorum kendisini. Bununla birlikte orada çalışan bütün Türk mühendislerini özellikle tebrik etmek istiyorum. Çok büyük bir başarı göstermişlerdir. Ve bu aynı zamanda ihraç edilebilecek düzeyde bir başarıdır. Oradaki Türk mühendislerini korumamız gerektiğini, yurt dışına işte beyin göçü olarak, emek göçü olarak gönderilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Muhalefet partilerinin de özellikle yaptıkları açıklamalarda onlara haklarını vermeleri gerektiğini düşünüyorum. Çünkü bu insanlar, orada çalışan insanlar bu açıklamaları duydukları zaman elbette ki incinecekler. Çünkü emekleri ziyan edilmiş olacak. O anlamda da ben hem kendim adına hem de partim adına emeklerinden ötürü, başarılarından ötürü Türk mühendislerini tebrik ediyorum. Şimdi tabii burada Türkiye'nin çıkarına bir şey varsa, Türkiye için olumlu, pozitif bir durum varsa elbette ki tüm partilerin aynı söylemde birleşmesi gerekiyor. Seçim odaklı bir politika olmaması gerektiğini düşünüyorum bunun. Bu elbette ki devletin başarısıdır. Burada devlet ve hükümeti birbirinden ayırmak gerekir. Çünkü bundan sonra gelecek olan hükümet de aynı şekilde bu çalışmalara, doğalgaz çalışmalarına, petrol çalışmalarına biz kendimiz açısından, yani ben kendi partimiz açısından konuşuyorum, devam edecektir. Ama bununla birlikte diğer partilerin aynı hassasiyeti gösterip göstermeyeceği tartışılabilir. Örneğin Libya tezkeresi. Libya tezkeresi bizim Doğu Akdeniz'de var olmamızı kanıtlayan bir tezkeredir ve mutlak surette evet denilmesi gereken bir tezkeredir. Ama bu tezkere özellikle devamına ilişkin oylandığı zaman 21 Haziran 2022 tarihinde Cumhuriyet Halk Partisi ve HDP tarafından hayır oyu verilmiştir mecliste. Bununla birlikte Sayın Ünal Çeviköz'ün de açıklamaları vardır. İşte Libya'da neden varız, neden oraya asker gönderiyoruz şeklinde. Biz kesinlikle Doğu Akdeniz'de var olmalıyız. Libya tezkeresine evet demeliyiz ki oradaki işte kaynaklardan faydalanabilelim Türkiye açısından. Bu anlamda da Türkiye'nin yerli ve milli bir politika gütmesi gerektiğini düşünüyorum.